Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars arkadaşlar sizle beraber arkadaşlar görev challenge yapıyoruz. Nasıl bir görev challenge peki arkadaşlar? Hemen arkadaşlar göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar görevlerimize giriyoruz. Birçok arkadaşlar görev yapılmış görmüş olduğunuz gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane arkadaşlar görevimiz yapılmış. Ve arkadaşlar ben bu şekilde arkadaşlar ne yapıyorum? Hemen göstereyim tabii ki. Şimdi şu şekilde hocam biraz sesimizi açalım. Şimdi arkadaşlar bugün bu görevlerimizin hepsini yapmaya çalışacağız. Şöyle arkadaşlar bakalım kaç kupa olacak, ne kadar olacak, hiçbir fikrim yok tabii ki. Şöyle arkadaşlar bakın Nita ile 30 kez oynadan başlayalım arkadaşlar. Zaten arkadaşlar altta da hocam gösteriyor. 3. Bir dakika arkadaşlar, şunu ben bir alayım. Bu bana engel oluyor. Tamamdır. Evet başlayalım. Şu şekilde arkadaşlar hemen. Bu arada arkadaşlar sizin arkadaşlar en sevdiğiniz karakter ne, yorumlara yazmayı unutmayınız bu arada yani. Onu da yorumlara yazın. Şöyle hocam. Evet. Arkadaşlar bu arada kanalıma arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet 30 maç oynandı hocam. Şöyle hocam 30 maçımız oynandı. Barley ile 30 maç oyna. 30 maç oynayınca arkadaşlar 155 kupa oluyoruz galiba. Bu arada arkadaşlar sizi çok seviyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bakın bu arada tüm görevlerimi yapıyorum. Yani siz de arkadaşlar bir Allah rızası için bir abone olun ya. Yani yapacağım bir şey yok. Evet 30 bu görevimiz de bitti arkadaşlar. Colt ile 30 maç oyna. Evet boku yedik. Neden boku yedik? Çünkü bu karakter 2000 kupa ve eksi yememiz çok yüksek. Haydi bismillah. Oha karşıdakilere bak Allah. Maşallah maşallah eksi yiyeceğiz ama oğlum baksana zaten hep bir bir atıyor kupalarımız. 2000 kupa üstü olduğunuz için arkadaşlar bu arada zaten ondan dolayı oluyor.
Bakacağız şimdi arkadaşlar. 20 maç atmışız. Gayet güzel arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bu arada ben genellikle bu aralar Brawl Stars'a sardım. Her an yani kanalı bırakmayacağım ama yani her an böyle video çekmemeye başlayabilirim. Koltuğumuzun görevi de bitti. Koltuğumuz 2481 kupa oldu. Koltuğumuz bitti arkadaşlar. Daha çok görevimiz var. 15 omega kutu aç diyor. Oha, onu kanka nasıl yapayım o ben? 15 değil mi? Neyse bunu yapmayalım. Çünkü kutumuz yok. Sam ile 30 kez oyna diyor. Ben de inşallah Sam vardır. Varmış. Of, bu da 1000 kupa. Çok güzel abi ya. Ne? Brawl Stars CEO'su mu? Huh. Brawl Stars'ın CEO'su geldi arkadaşlar az önce karşıma. Neyse. Şu şekilde hocam devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz karakteri gene abi dediğim gibi yorumların altına yazınız. Benim abi en sevdiğim karakter galiba Dog diye yazılıyor galiba. Bilmiyorum. Ama göstereceğim arkadaşlar şimdi görevlerim bitsin. En sonunda arkadaşlar gene bunu soracağım. Sam görevimiz de bitti arkadaşlar. Tik ile 30 kez oyna diyor. Tik. Tik'in deseni var mı? Varmış. Şu şekilde. Oynayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız abi. Dediğim gibi abi yapın ya arkadaşlar. Ben sizi düşündüğüm için video çekiyorum burada yani. Şu şekilde. Arkadaşlar yani cidden yoruluyorum ben bu videoları yaparken. Çünkü abi çok fazla kupa kasıyorum. 23.000 kupayım arkadaşlar sonunda. 30 elmas varmış. Bir mega kutumuzu açalım. Şu şekilde gayet güzel. Dynamike ile 30 kez oyna demiş. Oynayalım abi. Şunu bir yükselteyim. Ha bu bizi neyse. Öper bu bizi diyecektim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, en sevdiğiniz karakter ve en sevdiğiniz deseni yorumlara yazın. Ve en sevdiğiniz oyunu da yazarsanız çok mutlu olurum. Şöyle. Yani ilk defa arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Şöyle arkadaşlar devam ediyorum. 27, 28, 29, 30 arkadaşlar, bu görevimiz de bitti. Guiş ile 30 kez oyna. Guiş'imiz burada. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar 20'deyiz şu an. 30, 28, 29, 30. Değilmiş. Tutmadı arkadaşlar. Bu işimizi bitirdik. Daha çok var ama olsun. Rosa ile 30 maç oyna. Şöyle. Toksik. Böyle arkadaşlar bakın. Yani karşıma gelenler abi en az 2000 kupa falan yani. O toksik mesela. 2000 kupaydı. Muhtemelen. Çünkü arkadaşlar genellikle ünvan almak abi zordur. Burası da bitti arkadaşlar. Jackie'ye geçelim. Allah'ım ya Rabbim ya, neyle uğraşıyorum ya. <laughs> Bak bu da toksik mesela. Bak, hepsi de toksik rozeti almış ya. Şöyle arkadaşlar.
Evet. Artık abi yavaştan sıkılmaya başladım ama arkadaşlar pes etmiyorum. Pes etmeyeceğim abi. Evet, yaptım. Bu da bitti hocam. Bu da bitti, Allah aşkına olsun. Çok var daha ya. Arkadaşlar ben şu Max'le Daryl'ı yapayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar 3 karakterimiz kaldı. Penny'yi bitiriyorum. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yani bana artık sıkılma geldi yani. Bıktım, ben de bıktım. Dünyanın en zor şeyi abi görevlerin hepsini bitirmek. Gerçekten zor. Harbiden zor. Of. Hiç bu kadar zorlanacağımı düşünmüyordum arkadaşlar bu arada. Yani hiç bu kadar zorlanacağımı düşünmüyorum cidden. Ve bunalma hissiyatı geldi şu an bana. 28, 29, 30 gayet güzel. Bu da bitti. El Primo. El Primo. Aga be. İlk aldım desen arkadaşlar bu benim. Sweet Bond. Evet. Şu şekilde arkadaşlar, bu arada bakın sinir krizi geçiyorum şu an. Patlayacağım yani sıkıntıdan. Of. Yani nasıl desem, oyun oynamak başka bir şey. Cidden yani. Bu da bitti. Karla geçiyoruz hocam. Oo, annen mi? Tövbe tövbe ya. 13, 14, 15, 16, 17, 19'muş lan, ne alaka 17. Oğlum yani bak öyle yani çok değişik şeyler görüyorum. Bit lan bit. Bitti. Yemin ederim arkadaşlar şu an bakın. Tüm görevlerimiz, tüm karakter görevlerimiz bitti hocam. Topluyorum. Hocam ya ananı satayım ya. Hayır. Bu ne ya? Oğlum bu ne lan?
Şu şekilde arkadaşlar hepsini bir toplayalım. Şöyle, şöyle, şöyle. 10 yaz hocam, gene çıkmayacak bir şey. 8 görev yapmışım arkadaşlar. Bu video bakın. Hocam ben kalp krizi geçireceğim. Ben bakın, ben diyorum bakın, ben 23.000 kupaydım. 25.000 kupa olmuşum. Oğlum her gün 8 tane karaktere 30 kere maç yapsak var ya, ben en az bir 30 olurum ya. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun ve bay bay.